Arkadaşlar, videoma like atıp abone olup bir de yorum yazmayı unutmayın. Bana destek olmak isterseniz tabii ki. Lan sen kimlerdensin lan? Çaktaros. Toros Dağları, sen kimlerdensin? Toros. Dağları sen kimlerdensin? Arkadaşlar şöyle. Çıldırdık. Gidiyoruz. Allah Mevlamızın vefatını verecek. Bak. Öldür bizi. Hayalimin hayali, hayalimin. Oğlum bak. Sabrımı zorlamayın. Arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Manyak dinozorla dövüşeceğiz. Yanlış duymadınız. Şehir ortasında başıboş gezen aptal bir dinozor vardı. Sayın seyirciler, sayın 18, 17. Ondan geriye sayın seyirciler. Arkadaşlar biraz değişik oluyor yani böyle deyince de. Bu dikkat dikkat. Tüm salakların dikkatine. Herkes salağa dönüşmüş. No. No. Arkadaşlar oradaki saniyenin önünden gitmemiz lazım. Saniye 86 ya, bizim 85 falan olması lazım. Orası sıfıra indi mi avradımız trolleniyor artık. Ne yapsın yani? O bile bizi trollüyor yani. Avradımız yani. O bile. Düşünün ya. Düşün. Dinozor! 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 Bin farklı şekilde söyledim. Sonuç bu mu olacaktı? Salak dinozor. Hadi. Lan at kafası. Çabuk çabuk. Seni göremiyorum pislik. Arkadaşlar hızlı olmamız lazım. Hadi. Hadi bizim kerizler. Hadi kerizlerin gücünü kullanın. No. No. Lan sen kimsin lan? Kimlerdensin? Abi adam kimlerden ya? Bana da söylesin. Benim bu kadar güçlü sülalem olsun. Lan sen kimlerdensin?
Arkadaşlar, büyük bir çöküşe geçiyoruz. 30 ve biz de 35 26'ya düştü. Kaybedeceğiz herhalde. Ben böyle düşünmem var. Allah! Allah! Dın dın dırın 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 dırın.
Ya ha o.
Arkadaşlar, kimse saldırmadığı için ben burada kaybedeceğim galiba. Öyle kaybettik ya. Bir keresinde de %4'le kaybetmiştik arkadaşlar. Çaktırmayın. Şu anda beceriksiz olduğumuz çaktırmıyoruz. Evet, kazandık. Biz kaybetmeyiz, evet. Biz kim, kaybetmek kim ya, değil mi? İkisi ayrı dünyaların insanı, değil mi? Neyse.